Herkese merhabalar.
Evet, herkese merhabalar. Malum e, ara tatile girdik. Evde canımız sıkılıyor. Kış, havada soğuk, dışarıda çıkamıyoruz. Ne yapalım dedik. Böyle kendi kendimize bir hamur yapalım. Eğlenelim, oynayalım dedik. Şimdi elimizde sadece yeşil renk gıda boyamız vardı. Ilık bir suyun içinde şöyle bir karıştırdım. Su hazırladım. Hepsinin önüne böyle birer kapta biraz un koydum. Unun içine suyu katacaklar. Karıştırıp kendi hamurlarını yapıp oynayacaklar inşallah akıllı uslu. İlk olarak Elif Hanım'a dökelim suyumuzu. Tamamıyla göz kararı döküyorum. Karıştır güzel kızım.
Ben bana da.
Neymiş sana da ve ne vereceğim?
Bana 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 da
Erdem'inkini de dökelim. Sana yok.
dedim.
Yok sana su. Vermiyorum su sana.
Bana bana
Hayır. Hayır yok sana. Öpücük at bana bir tane. Aferin, tamam.
bana
Veriyorum şimdi. <laughs> ee, bu arada oyun hamuru nasıl yapılır diye bir videom var benim. Normalde bol tuz ve biraz yağ ile yapılıyor ama o kadar çok tuzumuz yoktu. Normal oyun hamuru yapamıyoruz o yüzden. Böyle bir şeyler yapalım dedik. Şöyle bir bakayım bakayım. Dur. Hmm. Birazcık daha su ekleyebiliriz Elif Hanım'a. Tamam, sen karıştırmaya devam et.
bana
Seninki nasıl? Oldu mu senin hamurun?
Evet.
Nasıl? Evet, bakayım. E, olmamış ki bu hamur.
Anne.
Efendim.
Bir daha.
Bir daha mı su koyalım? Tamam. Tamam.
Buraya kadar.
Bak şimdi bu elinle bu kabı tut. Heh. Bununla da karıştır.
Benim gibi.
Karıştır.
Erdem bak benim gibi yap.
Erhan seninki oldu mu?
Olmamış.
He?
Oldu.
Ne oldu?
Oldu.
Oldu mu? Oho, seninki hiç olmamış. Dur sana biraz daha su koyalım. Şu elinle bunu tut. Bununla da karıştır. Bak burada unlar kalmış. Elini mi bulaştıracaksın şimdi hamura? Ay yeşil yeşil hamur. Ne yapacaksın yeşil hamurla?
Oynayacağım.
<laughs> Tamam. Bakayım senin hamuruna. Hmm, tamam. Elle karıştırma kıvamına gelmiş. Sok elini mıncıkla. Serbest. Sakın şey yapma hani. Dökeceğim diye korkma. Ben söylemeden Erdem kendisi yoğurmaya başladı. Ne yapıyorsun? <laughs> Tamam, çatalını çıkartalım.
Ayağında başladı.
Bakayım. Erhan.
Ayağın iki olmuş sanki.
Ne yapıyorsun sen?
Neden?
Hamur mu yapıyorsun?
Aa.
Tamam, şimdi ben sizinkilere birazcık daha un katayım. Erdem'le Erhan'ın hamuru çok gıcık olmuş. Suyunu fazla koymuşum. Biraz daha un katıp toparlayalım şu hamurları.
Bana. Anne.
Ne oldu ellerine? Ben ham unu alıp gelene kadar raftan ellere bakın ne hale getirmiş. Tamam, şimdi birazcık un koyalım Erdem'e.
Bana da.
Tamam.
Aa! Aa!
Tamam, mıncıkla. Mıncıkla devam et. Evet. Evet Erdem, işte böyle başarabilirsin.
Anne benim de.
Tamam kızım. Senin hamuruna bakayım Elif. Seninkisi olmak üzere sanki ama. Heh. Evet ama sana da biraz un lazım. Uzat elini. Eline de dökelim.
Bana, bana, bana ne?
Sana ne yapayım ben? Ne yapayım sana? Söyle.
Uyku. Mene.
Ne olmuş eline? Ne oldu eline?
Nadim.
Ne yaptın?
Nadim.
Ay, hamura bak.
Aray.
<laughs> Tamam, koy elini, elini uzat, getir elini.
Anne, anne olmalı fazla geldi.
Buraya koyacaksın elini bak şimdi. Heh, öyle. Tamam, ayarlayacağım ben sana şimdi. Şimdi ben bir dakika müsaadenizi istiyorum. Bunları e, çocukların un ve su oranına bir bakayım, ayarlayalım, hamur haline getirelim artık bunu. Uzun uğraşların sonunda hamurumuzu toparlamayı başardık. Böyle çok güzel yeşil yeşil hamurlarımız oldu. İlk önce böyle mıncıklayıp oynamanıza izin veriyorum. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın? Ne bu? Bu ne?
Anne.
Heh.
Piya, piya.
<laughs>
Ben de araba yaptım.
Şimdi istediğiniz gibi oynayın hamurla. Sonra ben size görev vereceğim.
Anne, anne, Nadim, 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 Nadim.
Ne yaptın? Gençler beni dinleyin. Şimdi hamurunuzdan bir parça koparın.
Ya, ya. Ben kapattım.
Erdem sen de kopar bir tane.
Anne ben ben kapattım.
Tamam. Erhan sen de kopar.
Ben ben kapattım.
Kopar. Dur, kendisi yapsın. Parmak kasları gelişsin diye dur. Kendisi yapsın. Kopar. Hadi Erhan, başarabilirsin.
Aa!
Aa, başardı. <laughs> Alkış. Erhan'a alkış. Alkış, başardı.
Ben mi?
Evet, şimdi yuvarlak şekli yapacaksınız. Hadi bakalım, yuvarlak yapacaksınız. Evet, Elif doğru yapıyor. Erdem'e bakalım. Oo, Erdem'in yuvarlağı kocaman. Erhan sana bakayım.
Ben yaptım anne.
E işte Erhan'ınki de oluyor. Yapıyor musun?
Anne oldu.
Tamam, bakalım yuvarlaklarınıza.
Ben yaptım.
Tamam. Elif'inkisi çok güzel olmuş. Aferin kızım. Erdem, senin yuvarlağın nerede? Erdem ikinciye başlamış. Hadi bakalım, sen de yuvarlak yapmaya devam et.
Anne bak küçük yaptım.
Yuvarlak yapmanız bitince size başka bir görev vereceğim.
Anne yaptım.
Bütün hamurlarınızı yuvarlak yapın. Hadi bakalım.
Ben yaptım.
Bakayım Erdem'inkilere bakın. Ne kadar güzel olmuş.
Anne, anne, anne,
Aferin benim oğluma. Çok güzel. Büyük büyük küçük. Bunlar minik minik Elif'inkiler.
anne ben, ben, ben ama bir tane büyük olacağım.
Erdem'e bakayım. Erdem bitirmek üzere. Aferin Erdem.
Anne, bu bana, bu da
Başarabilirsin. Hadi. Erhan'ın yuvarlaklarına bakın ne kadar güzel olmuş.
bu da da benzemiyor.
Aferin.
Dede benziyor.
Dedeye mi benziyor?
Evet. Hiç benzemiyor ki.
Aa, dedesine benzetti hamuru.
Bu da nene.
O da nene. Tamam.
Benim dedem nene.
<laughs> Elif Hanım'ın yuvarlakları. Aferin kızıma, çok güzel yapmışsın.
Bana da.
Erdem'inkiler boy boy şekil şekil yuvarlaklar. <laughs> Çok güzel.
Bana da mi?
Asıl Erhan'ınkiler çok güzel olmuş ya. Aferin benim kara oğluma. Bakın ne güzel yuvarlaklar yapmışsın sen böyle. Aferin sana.
Abi Ne hana?
Alkış. Hepinize kocaman bir alkış. Hepiniz çok güzel yaptınız.
Yaptım.
Yılan yapacağız. Hamurdan yılan yapacağız.
Aa.
Ben ikiye böldürdüm ama siz parça parça yapıp yine istediğiniz kadar yılan yapabilirsiniz. Doğru yolda ilerliyor. Erdem'e bakalım. Vay vay vay, Erdem de başarıyor.
Aa, yaptım. Yaptım.
Yılan mı bu şimdi?
Hiç yılını benzemiyor bu.
Tamam. Bakayım Erdem.
Bu araba.
Araba mı yaptın sen?
Evet.
Görevlerimiz bitti. Hamurumuzu yaptık. Malum önümüzde koskocaman bir on beş tatili var. İnşallah başka etkinlikler de yapıp sizinle paylaşacağız. Şimdi gençler bana bakın. El sallayın, hoşça kalın. Hadi bakın.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.